Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sahra. Bugün sizlerle birlikte çekiliş videosu çekeceğim. Bakalım ne çekiliş yapacağız. Şimdi hemen gösteriyorum hangi petin çekilişini yapacağımı. Öncelikle şuradan bir tahmin edin. Şöyle bakarak. Tahmin ettiğinize göre, eğer doğru tahmin ettiyseniz 2019 5. seviye beyaz köpek çekilişi yapıyorum. Bence çok tatlış bir şey bu. Yani bir de nadir bir şey bence. Herkeste bulunmuyor. Bu şekilde 2019 köpeği çekilişi yapacağım. Demiştim zaten özel pet çekiliş yapacağımı da söylemiştim sizlere. <clears throat> Ve çekilişe katılmak için şartları açıklıyorum. Birincisi kalıcı abone olmanız lazım. Yani kalıcı abone olmanız lazım. Yani kazanamazsanız bile çıkmayacaksınız. Çünkü daha bir sürü çekiliş yapacağım. Sadece bir tane çekiliş değil. Diğer çekilişler için haberdar olmak için kalıcı abone olun. Ondan sonra diğer şartım da bu videoyu beğenin ve diğer videolarımı da beğenmenizi istiyorum. Ve diğer videolarımla birlikte bu videoma da yorum yapmanızı istiyorum. Çünkü değerli bir pet yani bu. Ve başka ne yapmanızı isterim? Başka bir şey istemiyorum. Beni kreatör <laughs> yapabilirsiniz. Çok seviyorum sizi çünkü. Ve emek veriyorum, video çekiyorum. Bu şekildeydi. Bu petin çekilişini yapacağım. Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Diğer videomda kutlama videosu geliyor. Çünkü 193 abone olmuşuz. Neredeyse 200 olacağız. 9 aboneydim. Beni bu kadar fazla abone çıkardığınız için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Dediğim gibi 2019 köpek çekilişi yapıyorum. Katılmak için şartlara uyun. Kimin abone olup kimin abone olmadığını zaten görüyorum bir tane uygulamadan. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.